Fakirlikten dolayı, yoksulluktan dolayı eğer birileri oruç tutamıyorsa bunun sorumlusu onun akrabaları, komşuları, bunun yanında onu yönetenler sorumludur. O yönetenlere de bu yetkiyi verenler ayrıca sorumludur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim iyilikte bir çığır açarsa o yolda yürüyenlerin mükafatı kadar mükafat ona verilir. Ama o yolda yürüyenlerin mükafatından hiçbir şey eksilmez. Her kim kötü yolda bir çığır açarsa o yolda yürüyenlerin cezası kadar ona ceza verilir. Ama onların cezalarından hiçbir şey eksilmez. Bir insan maske alamadı, ellerini yıkayacak sabun bulamadı. Ramazan geldi, oruç tutacak yemek bulamadı. Bir, akrabaları bundan sorumludur. İki, komşuları ondan sorumludur. Üç, onu yöneten muhtarından tutun, meclis azasından tutun, belediye başkanına varıncaya kadar sorumludur. Kaymakam sorumludur. Vali sorumludur. En tepedeki artık başbakandı, cumhurbaşkanıydı hangisi ise o da sorumludur. Hocam ben Diyarbakır'da yaşıyorum. Edirne'deki bir insandan sorumlu muyum? Vallahi sorumlusun. Senin yetki verdiğin insan, seçtiğin insan, başa geçirdiğin insan eğer onun hakkını yemişse sen de sorumlusun. Cenab-ı Hak herkese doyacağı kadar rızık verir. Dolayısıyla birileri eğer bu rızkı engelliyorsa, sen de buna aracılık yaptıysan sen de sorumlusun. Kıyamet gününde öyle bir defterle karşılaşacağız ki defterlerimiz önümüze gelecek. Allah Allah, filanca kişi maske alamadı, sabun alamadı, sabah kahvaltısı yapamadı. Onun cezası da bize yazılacak. Senin yetki verdiğin, seçtiğin, yani senin iradeyle yetkilenen kişi bunun hakkını vermedi. O da hesabını çekecek, sen de çekeceksin. İslam'a inanıyorsak İslam budur. Cenab-ı Hak buyuruyor ki: "Ve mâ min dâbbetin fil ard." Hiçbir canlı yoktur ki yeryüzünde illa alallahi, Allah'a ait olmasın, rizkuha, onun rızkı. Bütün canlıların rızkı Allah'a mahsustur. Haşa Allah bunu söyledikten sonra kimseyi rızıksız bırakır mı? Elbette ki bırakmaz. Birileri onun rızkını çalıyor. Birileri onun rızkına göz dikiyor. O rızkın ona ulaşmasını engelliyor. İşte bunu yapanlar, Diyelim ki belediye başkanı olsun. Diyelim ki muhtar olsun. Diyelim ki başbakan olsun, fark etmez. O yetkiyi ona kim verdi? Eğer köyse muhtara yetkiyi kim verdiyse muhtar da sorumludur. Muhtara yetkiyi veren de sorumludur. Eğer bir belediye sınırları içindeyse belediye başkanı sorumludur. O belediye başkanını oraya getiren de sorumludur. Eğer başbakansa, cumhurbaşkanıysa o da sorumludur. Ama onu oraya getiren de sorumludur. Sizi korkutmak için falan söylemiyorum. Yarın öbürsü gün şöyle demeyesiniz. Ya veyleta, yazıklar olsun bize demeyesiniz diye bunları söylüyorum. Yani o kitabınız önünüze konduğu zaman, aç kitabını oku dendiği zaman o kitabın içerisinden çıkanlardan eyvah ben bunları yapmadım, böyle bir şaşkınlığa düşmeyesin diye söylüyorum. Orada pişmanlık para etmez. Geriye dönme şansı yok. Onun için söylüyorum. Hatırlatıyorum. Diyemezsin ki ne olacak kardeşim, ben seçtim, sorumlusu o. Yok yok, öyle bir şey yok. Cumhurbaşkanımız sağ olsun bütün vatandaşlara maske vereceğiz dedi. Parasız vereceğiz dedi. Sayın Cumhurbaşkanım, bir de bunu nasıl alacağımızı bize anlatsanız var ya. Alacağız da nereden alacağız? Önceden paramız varken gidip eczanelerden alabiliyorduk. Şimdi alacağız ama nereden alacağız bir türlü bilemedik. PTT'den gelecek, E-Devlet'ten müracaat edeceğiz. Acaba bunu kaç kişi yapabilir? Sayın Cumhurbaşkanım, bu maskeleri sadece şehirliler almayacak. Köylüler de alacak. Yani her bir köydeki vatandaşa PTT ulaşabilecek mi? Şunu da söylemezsem o da olmaz. Bizim Cumhurbaşkanımız şu anda her bir vatandaşa maske dağıtıyor. Ama hatırlayın, bir insan vardı ki o da ne diyordu? Her bir vatandaşa vatandaşlık maaşı vereceğim diyordu. O 2003, 2005, 2007 dönemlerinde 1000 lira vatandaşlık maaşı. Erkeklere 1500 lira da hanımlara vatandaşlık maaşı verecekti. Hem de öyle acaba PTT'den mi gelecek? Yoksa E-Devlet'e gireceğiz de şifremizi koyacağız öyle mi gelecek? Böyle bir hesap yapmadan her bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşının hesabına Banka hesabına. O para her ay konacak. O da paşa paşa gidecek, parasını alacak. Onu kendisi yediği gibi çoluk çocuğuna yedirecek, torunlarına ikramlarda bulunacak. O şekilde bir hayat sürecek. Hocam olur mu? Benim kanıma dokunduğu için bunu söylüyorum. Ben zoruma gidiyor, evet. Neden bir gayrimüslim bir devlet vatandaşına sen evinde otur, senin faturaların bana aittir, maaşın da bana aittir. Bunu bunlar diyebiliyor da Müslüman memleketlerdeki liderler niye demiyor? Sosyal medyalarda bir şeyler yazanlar siz ne zannediyorsunuz? O yazdıklarınızın kaydedilmediğini mi zannediyorsunuz? O yazarak birilerini savunarak sorumluluk altına girmediğinizi mi zannediyorsunuz? Sizin kıyamet gününde defteriniz açıldığı zaman orada göreceksiniz. Falanca adama o yazdığınız hakaretten dolayı, falanca adamı efendim savunduğunuzdan dolayı onların her biri tek tek hesap olarak önünüze çıkacak. Şaşıracaksınız. Bakacaksınız ki o kitap küçük büyük hiçbir şey eksik bırakmadan yazdı, kaydetti ve önünüzdedir. Onun hesabı var. Ha zannediyorsun ki ne olacak? Adamın efendim şeyine, videosunun altına hakaret yaz. Efendim bir sürü şeyler yaz, zannediyorsun ki bunun hesabı yok. Sen imanını bir yokla. Senin bu yazdığının hesabı var. Bunu biliyor musun? Allah bunu kaydettiriyor. Siz bir maskeyi tercih ettiniz. Yani bir maskeye razı oldunuz. Cumhurbaşkanımız da size parasız maske vereceğini zaten söyledi. Ama bir insan vardı ki size vatandaşlık maaşı verecekti. Hiçbir sıkıntınız olmayacaktı. Ve şunu da yaşamayacaktık. Artık ya dışarı çıkayım mı? Çıkmayayım. Çıkarsam efendim acaba bu virüs bana bulaşır mı? Bunu demeyecektik. Niye? Çıkmayacaktık dışarı. Bilecektik ki devlet babamız bize bu maaşı verecek. Ay sonunda hesabımızda vatandaşlık maaşımız benim de var, eşimin de var, çocuklarımın da var. Ha ne kadar güzel, niye çıkayım dışarı ki? Alırım, hazırda Şaban ayındayız. Alırım Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an-ı Kerim okurum. Bir hatim indiririm, bir hatim daha indiririm. Mealine bakarım, tefsirine bakarım. Alırım da tesbihimi elime. 100 sefer estağfurullah elhamdülillah diyorsam 300 derim. Efendim salatü selam okurum. Kelime-i tevhid okurum. Allah ismi celalini okurum. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'ini okurum. Evimde otururum. Araştırmasını yaparım. 15 gün bir ay da biz bundan kurtarırdık. Şöyle düşünün.
Çin'de bu vaka meydana gelince gelir gelmez biz hemen tedbirimizi alsaydık. Umre'ye gidecek olanları Umre'ye göndermeseydik. Yurt dışından gelenleri de kontrol altına alsaydık. Bak şu anda dünyada virüsün bulaşmadığı ülkeler var. Avrupa devletlerinden bu işi başardığını söyleyenler var. Hocam sen Avrupa hayranı mısın? Yok yok. Ben Avrupa hayranı falan değilim. Ben Allah'ın bana verdiği nimetleri birileri izliyor. Benim elimden alıyor. Sen buna mani olmuyorsun. Benim zorum o. Sen bir maskeye razı olabilirsin. Ben ona razı değilim. Ben Profesör Doktor Haydar Başbey'in verecek olduğu o vatandaşlık maaşına talibim. Ben onu istiyorum. Sen niye mani oluyorsun? Adam nasıl vereceğini ortaya koydu ve dünya tarihinde vatandaşlık maaşından bahseden bir insan. Şu anda bütün devletler onu konuşuyor. Acaba bu yapacak olduğumuz yardımı sürekli hale getirebilir miyiz? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Beytülmal'den insanlara para dağıtılmıyor muydu? Evet. Herkese eşit miktarda dağıtılmıyor muydu? Evet. Biz o peygamberin ümmeti değil miyiz? O peygamber veriyor. Efendim Hazreti Ali veriyor da biz niye veremiyoruz? Maske dağıtımının çok doğru bir hareket olduğunu kabul ediyorum. Olması gerektiğini kabul ediyorum. İlaveten bunun yetmediğini, yetmeyeceğini, insanımızın faturalarının, kiralarının, maaşlarının karşılanması gerektiğini düşünüyorum. Tekrar hatırlatıyorum. Cumhurbaşkanımız bir konuşmasında Suriyeli kardeşlerimizle alakalı 40 milyar dolar para harcadıklarını ifade ettiler. Gerekirse bir 40 milyar dolar daha harcayabileceğini söylediler. Rica ediyorum, istirham ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bu 40 milyar doları bizim insanımıza, bizim için askerlik yapan, bizim için vergi veren, bizim için yani devlet için her şeyini ortaya koyabilecek olan insanımız için bunu harcayın. Bu insanımıza bunu verin. Bu dönemde vermeyeceğiz de ne zaman vereceğiz? Bu dönemde yardımcı olmayacağız da ne zaman yardımcı olacağız? Devlet sahip çıkmayacak da ne zaman sahip çıkacak? Eğer devlet bu insanına 2 ay, 3 ay sahip çıkarsa daha sonraki dönemlerde o insanımız vefa ehlidir. Devletine karşı olan sorumluluklarını yerine getirmekte asla imtina etmez. Daha fazlasını ortaya koyar. Daha fazla mücadelesini verir ve devletimize aldığından daha fazlasını kazandırır diyorum. Sonuç şudur.
Allah hiç kimseye zulmetmez. Yaptığımız yanlışların bir kısmını Cenab-ı Hak bize tattırıyor. Asla yese düşmeyelim, ümitsizliğe düşmeyelim. Her şeyin sahibi Cenab-ı Hak'tır. Her şeyi bilen, yöneten, kudretiyle onu yaratan Cenab-ı Hak'tır.